Ben oyunda biraz daha kasıldım. Sadece çok bir şey değil ya. Çok bir şey yapmadım. Yani niye çok bir şey yapmak istiyorum ki ben? Bir de bir elemanla karşılaştım. Ve zombi gibi bir yerlerde. Evet, büyük gelebilir ama tekne bu. Evet. Hemen ona doğru gidelim. Merhaba Ahto. Bu adam bizden hazine istiyor. Görünene o ki hazineyi bulamamışsın. Bu üzücü. Hazine dediğin yerde de ayı gibi biri var. Hani görseniz, aa oğlum bu ne dersiniz. Gel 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 gel. Ah. Gerçekten bunu hiç sevmiyorum. Bir mağarada manyak gibi. Elması da vardı. Manyakları da vardı. Yani her şeysi vardı. Bunun altını yapmak için işimi yok ettim resmen. Tıkırtattım geldim. Hemen yani yaptık. Artık dörtler. <laughs> Evet, ben biraz korkutucu yaratıklar olabilir. Siz ekrana asla bakmayın. Tamam. Kapat kalemi kapat. Çünkü bunlar bana tek at.
Arkadaş.